Evet saygıdeğer arkadaşlarımız, e, iyi geceler e, diyerek e, on yedi Mart Çarşamba Bursa yarışını yorumlayacağım. Çalışmamızı yaptık arkadaşlar. Evet, e, ilk ayakta üç ata yer vermişim. E, bunlar bir, iki, üç numaralı atlar. bir numara Barlık Efe, iki numara Olgun Alp, üç numara Hastik A şeklinde. İkinci ayakta da üç ata yer vermişim. Yine bir, iki, üç nolu atlar. Bunlar bir numara Özge Yel, iki numara Hazpınarı, üç numara Olsar. Üçüncü ayak ee, tek adayını ben size söyleyeyim. Sürprizi yapacak adı da e, arkasına eklersiniz. E, dokuz numaralı Baru, Baru, e, Bari, Baru. Evet, Barudi'nin kızı. E, enteresan isimler koyuyorlar. <laughs> Yani şeyi bize değişik yani. dokuz numara Barudi'nin kızı. Kaçak bir at. E, bitirme şansı var. Üzerindeki çocuğa bağlı. E, burada tek adayı da on numaralı Kanatlı şeklinde demişim. Yani on numara tek atabilirsiniz ama dokuz numara yarışı bitirebilir. Aman dikkat diyeyim size. Üçüncü ayak iki tane ata yer vermişim. Zaten handikaptan da bu atların çok çok üstünde. E, mesafesi olmamasına rağmen çok uygun bir gruba gelen e, dört numaralı Ayza e, ve beş numaralı Run for the Sun isimli at ikili büyük ihtimalle bitecek. E, tek atarsanız bu iki attan bir tanesini denerseniz bence Ayza'yı deneyebilirsiniz. Yani ben de dört ve beş. Beşinci ayak ise dört ata yer vermişim. Bunlar e, bir numara e, Atro Ahmet, iki numara Baba Sadık, altı numara Life Your Dream, sekiz numara Oğlum Sarp şeklinde bir, iki, altı, sekiz. Son ayakta da üç ata yer vermişim ama ilk atım iki numaralı Büyük Aciba. Bu sefer sert jokey binmiş. E, ketme biniyor. E, bir çırpıda bitirme şansı var. E, ama rakiplerini de koymuşum. iki tane at yazmışım. E, dört numaralı Çakırdağlı ve dokuz numara Alija şeklinde iki, dört, dokuz. Evet, altılıyı tekrar ediyorum arkadaşlar. E, ilk ayak bir, iki, üç. İkinci ayak bir, iki, üç. Üçüncü ayak dokuz, on. Dördüncü ayak dört, beş. Beşinci ayak bir, iki, altı, sekiz. Ee, ve son ayak iki, dört, dokuz şeklinde arkadaşlar. Ee, Bursa'da hepimize bol şanslar.